YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Herkese hayırlı Ramazanlar. Ramazan ayının vazgeçilmez tatlılarından şekerpare yaptım. Seveni çok fazla, hazırlaması oldukça pratik olduğu için çok tercih edilen bir tarif. Bu tarifte inanın o kadar lezzetli oluyor ki hatta ben bunu biraz pastane şekerparesine de benzetiyorum. yüz yirmi beş gram tereyağını çırpma kabına aldım. Margarin de kullanabilirsiniz. Hatta margarin kullanırsanız biraz daha pastane şekerparesine tat olarak ve görüntü olarak biraz daha yakın olur. Ben tereyağı kullandım. Yumuşak kıvamdaydı. İçine bir çay bardağı sıvıyağ, bir çay bardağı irmik, iki tane yumurta kullanıyorum. Bir tanesinin sarısını üzeri için ayırdım. Hamuruna iki yumurta akı, bir tane yumurta sarısı ekledim. Bu malzemeleri önce güzelce çırpalım. Tamamen birbirine karışsınlar. Daha sonra un ve kabartma tozu, vanilin ekleyeceğim. Cam kasenin içerisinde üç su bardağı e, un vardı. bir iki yemek kaşığı ayırdım. iki buçuk bardaktan sonra kontrollü ekleyebilirsiniz. üç bardak alabilir. üç bardaktan biraz az alabilir. E, unun markasından ve kullandığınız malzemelerin e, yine markasından yumurtanın büyüklüğüne kadar un ölçüsü e, biraz artıp azalabilir. Daha sonra bir paket vanilin, bir paket de kabartma tozu ekledim. Yumuşak kıvamda hamurumuzu yoğuralım. E, daha sonra küçük parçalar koparttım. Biraz uzunlamasına elimle açıp kenarlarını biraz sivrilttim. Normalde ben şerbetli tatlı yaptığım zaman hamur tatlılarında mutlaka içine fındık olsun, ceviz olsun koyuyorum ama bu sefer boş yaptım. E, genelde pastanelerde de sanırım içleri boş olarak satılıyor. E, tabii siz koyabilirsiniz. İçini fındıklı, cevizli, fıstıklı istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu sefer boş olsun dedim. Ayırdığım yumurta sarısını e, hamurların üzerine sürelim. Hazırlaması çok kolay bir tarif. Hatta şerbetiniz e, hazırsa, e, onun da soğumasını beklemezseniz kısa sürede hazır. Hepsi tepsiye sığmadı. yedi sekiz tane kadar arttı. Onları ayrı olarak pişireceğim. Çatalla çizebilirsiniz. Ben bir ruletle çizdim. E, hatta yumurta sürmeden çizerseniz çok daha da rahat çiziliyor. Şerbet için iki buçuk su bardağı şeker, üç su bardağı su, bir limon dilimi. Şerbeti önce yapmıştım. E, şerbeti kaynatıp e, kıvamını aldıktan sonra soğuttum. Fırından çıkan sıcak tatlının üzerine soğuk şerbeti döktüm. Bütün şerbeti tamamen çekti kısa süre içerisinde. Ve tatlının içinde e, böyle bir e, milim bile kuru bir yer kalmadı. Şerbeti çok güzel çekti. Ben yaklaşık bir saat kadar bekledim.
Çok lezzetli bir tarif. Hazırlaması çok kolay. Deneyenlerden mutlaka yorum bekliyorum. Sizden de ufak bir ricam var. Videoya beğeni bırakmayı unutmayın. Tarifle ilgili yorum bırakmayı da unutmayın. Ee, çok sevilen bir tatlı. Umarım e, sizler de bu tarifi beğenmişsinizdir. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.